Merhaba, Sanatçının Yolu 6. haftaya hoş geldiniz. Bu hafta ile birlikte uzun yolculuğumuzun yarısını tamamlamış oluyoruz. Bu haftanın temel konusu bolluk, bereket ve para. Evet, sanat ve para nasıl bir araya geliyor acaba? Evet, görevlerimiz de neler? Bakalım birinci görev şu. 5 güzel veya ilginç taş bulun. Ve bu taşları yanınızda taşıyın ve yaratıcı bilincimizin küçük ve düzenli anımsatıcı olarak bunları her daim fark edin diyor. Neden böyle bir görev veriyor biliyor musunuz? Çünkü bize doğanın sonsuz kaynakları olduğunu ve bütün bu kaynaklarda hepimizin sonsuz hakkı olduğunu hatırlatmak için böyle bir görev veriyor. Çünkü biz zannediyoruz ki her şey sınırlı, işte her şeyin belirli bir sayısı var ve biz ancak işte oradan bir tane bir şey alırsak mutlu olacağız. Eğer alamazsak da fırsatı kaçıracağız ve bir daha asla ona ulaşamayacağız zannediyoruz. Oysa kaynaklar böyle değil. Kaynaklar, doğanın kaynakları sınırsız ve sonsuz. Dolayısıyla bu bilinci kendimize yerleştirmemizi istiyor. Bu bilinci kendimize yerleştirmemizi salık veriyor sevgili Julia Cameron. Ve ikinci görev. Yine doğal bereketle ilgili bir ödev vermiş. Burada diyor ki yine 5 tane çiçek veya yaprak toplayın ve bunu defterinizin arasında kurutun veya işte bir mumlu kağıt arasında kurutun diyor. Ben bunu düşmüş olan, yani yere dökülmüş olan yapraklarla yapmayı tercih ediyorum. Yani gidip kopartmak yerine canlı olan bir yaprağı veya çiçeği yerde bulduğum yapraklarla yapmayı tercih ediyorum. Bu benim seçimim. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bu böyle çocukken de oynadığımız oyunlar gibi bir çalışma aslında. Sevgili Julia Cameron da söylemiş zaten. Demiş ki zaten en yaratıcı oyunlar da çocukken yaptığımız oyunlar oluyordu. Ve görev 3. Bir temizleme görevi veriyor. Diyor ki 5 tane eskimiş giysinizi bir başkasına verin. Bunu yaparken de bunlara, yani diyelim ki bu tişörtümü ben birisine vermeyi seçiyorum. Bunu böyle özenle yıkayıp, işte kurulayıp, ütüleyip, özenle katlayıp ve ona teşekkür edip ondan sonra vermeyi seçiyorum artık. Bu beni çok daha mutlu ediyor. Herhangi bir şeyi bir başkasına verirken, devrederken ona teşekkür ederek, ona şimdiye kadar hayatıma kattıkları için teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunarak vermek bana iyi geliyor. Belki sizin de hoşunuza gider, bu şekilde verebilirsiniz. Ve görev 4. Diyor ki, yaratma oyunu oynayacağız bu görev 4'te. Bir şey pişirin. Yani daha önce hiç yapmadığınız bir şeyi pişirin, yemek pişirin diyor. Yemek pişirmek O kadar yaratıcılığı kuvvetlendiren bir şey ki ve bence o kadar çok mesela yazıya dair şey anlatıyor ki bize ya da işte sanatın diğer alanlarına dair. Kesiyoruz, biçiyoruz, dokunuyoruz. Ya 5 duyumuzu birden kullanıyoruz, renkleri görüyoruz, tadını alıyoruz. Baharatlar var, o var, şu var, bu var. Birçok zenginlik var. Dolayısıyla bu hafta lütfen diyor kendinize bir yemek pişirin diyor. Bu birinci sınıf olmak zorunda değil ama sizin elinizden çıkmış, sizin yaratıcılığınıza anahtar olacak bir eylemde bulunun diyor. Ve 5. Görev 5 diyor ki 5 arkadaşınıza kartpostal gönderin. Ben bayılıyorum bu kartpostal göndermeye. Hatta burada Bozburun'da bir dükkan var çok sevdiğim. Orada da kendi elleriyle hazırladıkları kartpostallar var. Onlardan alıyorum ve onlardan yazıyorum arkadaşlarıma. Fakat diyor ki bu bir hoşluk alıştırması değil, gerçekten sizi yanıtlamasını isteyeceğiniz kimselere yazın. Benim böyle işte birbirimize kartpostal gönderdiğimiz, hala hani postayla kartpostal gönderdiğimiz arkadaşlarım var çok şükür. 5 arkadaşınıza böyle bir çalışma yapın diyor. Ve 6, görev 6 diyor ki temel ilkeleri yeniden okuyun diyor. Size daha önceki videolarda bunu okumuştum zaten. Ve bunu her gün yapın diyor. Ve aynı zamanda sanatçının doğasını okuyun diyor. Eğer siz kendiniz 4. haftada bu çalışma vardı. Siz kendiniz eğer bir sanatçının doğası yazdıysanız bunu okuyun. Eğer yok yazmadıysanız sevgili Julia Cameron'ın yazmış olduğu sanatçının doğasını okuyun diyor. Arzu ederseniz size şimdi hemen buradan sanatçının duasını tekrar okuyayım. Ey yüce yaratan! Sana ve hemcinslerimize hizmet amacı ile senin adına burada toplandık. Kendimizi araç olarak sunuyoruz. Yaşamımızı senin yaratıcılığına açtık. Eski fikirlerimizi sana teslim ettik. Senin yeni ve daha kapsayıcı fikirlerini kabul ediyoruz. Senin bizi yönlendireceğine güveniyoruz. Seni izlemenin güvenli olduğuna inanıyoruz. Senin bizi yarattığını ve bu yaratıcılığın senin ve bizim doğamız olduğunu biliyoruz. Yaşamamızın kendi düşük nefis değerimize göre değil, senin planına göre belirmesini istiyoruz. Senin vasıtanla ve birbirimizin yardımı ile iyileşmek ve bütün bir insan olmak için çok geç, çok küçük veya çok kusurlu olmadığımıza inanmamız için bize yardım et. Birbirimizi sevmemize, gelişirken birbirimizi yüreklendirmemize ve birbirimizin korkularını anlamamıza yardım et. Yalnız olmadığımızı, sevildiğimizi ve sevilir olduğumuzu bilmemize yardım et. Sana tapınmak için yaratmamıza yardım et. Evet, sanatçının duası buydu.
Ve size arzu ederseniz, uğraştırmamak için sizi eski videolara dönmeyesiniz diye temel ilkeleri de şöyle bir okumak istiyorum. 10 tane temel ilke var Julia Cameron'ın vermiş olduğu. Başlıyoruz efendim. 1. Yaratıcılık yaşamın doğal düzenidir. Yaşam enerjidir. Saf yaratıcı enerji. 2. Tüm yaşama ve hepimize aşılanmış temel, içsel bir yaratıcı güç vardır. 3. Yaratıcılığımızı ortaya çıkardığımızda, yaratıcının içimizdeki ve yaşamımızdaki yaratıcılığına kendimizi açmış oluyoruz. 4. Hepimiz yaratıldık ve bizler de aynı şekilde yaratıcı olmak ve bu yaratıcılığı sürdürmek durumundayız. 5. Yaratıcılık Tanrı'nın bize hediyesidir. Yaratıcılığımızı kullanarak biz de Tanrı'ya hediye veriyoruz. 6. Yaratıcı olmayı reddetmek, kendi arzularını tatmin etme isteğidir ve gerçek doğamıza aykırıdır. 7. Yaratıcılığımızı keşfetmek için harekete geçtiğimizde kendimizi Tanrı'ya açmış oluruz. Ve 8. Yaratıcı kanalımızı yaratıcıya açtığımızda yumuşak ama güçlü değişimler gelecektir. 9. Kendimizi giderek daha büyük bir yaratıcılığa açmak güvenlidir. Ve 10. Yaratıcı hayaller ve özlemler ilahi bir kaynaktan gelir. Hayallerimize doğru yol aldıkça kendi ilahiliğimize doğru ilerleriz. Evet. Bunları her gün tekrarlayın diyor. Ve 7. görev, görev 7. Evde herhangi bir değişiklik var mı? Bir miktar yapın. Yani evde kullanmadığınız eşyaları verebilirsiniz, bir başkasıyla paylaşıma açabilirsiniz. Eşyaların yerlerini değiştirebilirsiniz. En ufak bir eşyanın yerini değiştirmek bile o evin, o mekanın enerjisini değiştiriyor. Bir bakarsınız hangi etrafınızda, evinizde sizin enerjinizi düşüren bir takım şeyler varsa, objeler varsa belki onları o mekandan çıkarmayı seçebilirsiniz. Yani enerjinizi yükseltecek neler var mekanınızda, evinizde, bunlara bakın diyor. Ve 8. Diyor ki, yaşamınızda yeni bir akış var mı? Açıktan gelen bedava şeylere evet demeye çalışın. Şimdi bu bolluk ve bereket konusunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Özellikle parayla ilgili çalışmalarda da biz her zaman parayı, bolluğu, bereketi nakit olarak görüyoruz. Ama bazen öyle şeyler oluyor ki bir arkadaşınız size bir çay ısmarlıyor. Veya bir arkadaşınız sizi bir yere davet ediyor. Bir işte ne bileyim bir yazlığa davet ediyor belki. Ve sizin bu Ya da yemeğe davet ediyor. Sizin bu nakdi olarak görmediğiniz şeyler aslında bizim için bolluk ve berekettir. Yani bunu fark etmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, biz bize sunulan şeyleri kabul etmekte biraz çekimser kalıyoruz. Yani ay yok teşekkür ederim diyoruz. Birisi bize bir şey ikram ettiği zaman. Bu ikramları ne kadar farkındasın diye soruyor Julia Cameron ve bu hafta lütfen bunları fark et diyor. Ve bunlar sana sunulduğunda ne kadar bunlara kendini açabiliyorsun, bunu fark et diyor. Bazen çünkü canımız istese bile bize ikram edilen şeyi ayıp olur diye düşünerek almadığımız oluyor. Yani sizi bilmiyorum ama benim en azından kendi hayatımda yaşadığım deneyimlerdi bunlar ve hala zaman zaman oluyor. Bunları fark edin diyor. Ve 9. Diyor ki, yapmayı sevdiğiniz şeyler hakkında yeni hatta çılgın fikirleriniz var mı? Bu konuda imge toplayın ve imge defterinize ekleyin. İmge toplayın ne demekti? Yani hiçbir para sorununuz olmasa, parayı dert etmiyor olsanız acaba şu anda neler yapıyor olurdunuz? Hangi projelerin içinde olurdunuz? Bunlarla ilgili işte fotoğraflar yapıştırın defterinize veya işte ne bileyim resimler çizin, başka bir yerde gördüğünüz resimler varsa onları alın, kesin ve yapıştırın gibi bir ödevi var, görevi var. Bunun dışında bu bölümü anlatırken çok keyifli bir alıştırma vermiş. Bu da benden size 10. görev olsun. Yani aslında bu haftanın 9 tane görevi vardı ama bunu da ben eklemek istedim. Şöyle bir alıştırma var kitapta. Diyor ki küçük bir cep not defteri alın ve harcadığınız her kuruşu oraya yazın. Ama ne alıyorsanız, yani sakızdan tutun işte cep telefonu kulaklığı, işte ne bileyim fincandan masa örtüsü, işte yüzükten kaleme, her şey ama her şeyi en ince ayrıntısına kadar o defterinize yazın diyor. Ve sonra bakın en çok nerelere para harcadınız. Acaba sizin için gerçekten değerli olan şeylere mi para harcadınız, yoksa zorunluluk olarak gördüğünüz şeylere mi para harcadınız? Cebinizdeki parayı nasıl değerlendirdiniz? Hani bir iki tane şey yapmıştık, yaşam pastası yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Yani o bizim için en kıymetli şeylerden bir tanesi zaman ve geriye dönüşü yok gerçekten. Ve o günü nelere harcıyoruz, nelerle geçiriyoruz o günü, onu gösteren bir yaşam pastası hazırlamıştık hatırlarsanız. Bu da aslında bizim cüzdan pastamız. Yani cüzdanımızdaki parayı nereye harcıyoruz? Bize keyif veren şeylere mi harcıyoruz ya da ne kadarını bize keyif veren şeylere harcıyoruz? Ne kadarını zorunluluk olarak gördüğümüz şeylere harcıyoruz? Bunu Bir görün diyor ve şunu fark eden çok oluyor bu çalışmayı yapınca diyor. Sevmediğimiz, saymadığımız şeyler için parayı savuruyoruz ama asıl değer verdiklerimizden kendimizi sakınıyoruz. İşte bunu yapmamamız için farkında olmamız gerekiyor öncelikle ve bu da çok keyifli, çok güzel bir farkındalık çalışması. Ben özellikle tatildeyken bunu çok yapıyordum ama şimdi bu hafta ben de hayatımın her gününe koyacağım. Bakalım nerelere neler harcanıyormuş. Öpüyorum sizi çok. Hoşça kalın. Keyifli bir hafta olsun dilerim. Bay bay.